Merhaba dostlar, ben Kaya. İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir uygulamasını tanıtıyor olacağım. Özellikle beşinci, altıncı ve yedinci sınıfa giden öğrencilerimiz için faydalı bir uygulama. Uygulamamızın ismi tabii Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tasarlanmış bir uygulama. Gördüğünüz gibi Google Play'e girdim ve arama butonunu tıkladım. Tabii diye bir uygulama ismi olarak bu ismi girdim ve ilk çıkan uygulamaya tıklıyorum. Ben daha önce indirdiğim için aç butonuna tıklıyorum ve uygulama karşıma geliyor. İlk olarak hoş geldiniz ibaresi bizi karşılıyor. Okulda öğrendiklerimizi bu uygulamayla tekrar edebiliyoruz. Evet istiyorum diyor. Tabii ile her gün dört dersten onar soru çözme fikrini bize soruyor. Tabii bana uyar diyorum. Bu bir ders, yarışma ya da sınav olmadığını bize söylüyor. Öğrendiklerimizi tekrar etmek istediğimizi bize anlatmaya çalışıyor. Başlayalım artık diyoruz ve uygulama karşımıza çıkıyor. Uygulamaya giriş için gördüğünüz gibi E B A hesabımızın olması gerekiyor. E B A şifresini nasıl alacağımız ile ilgili videomuzda yine üst tarafta bulunan kartı tıkladığınızda şifreyi nasıl almanız gerektiğini zaten daha önce sizlerle paylaşmış, anlatmıştık dostlar. Evet dostlar, E B A şifremizi girdikten sonra şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Fen sınıfını seç diyor. Mesela beşi bitirdim, altıya başladım. Buraya bir tuşlayalım bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, bizim nesin? Ee, tabii burada öğrencimizin e, sistemdeki sınıfı aslında birinci sınıf ama biz beşinci sınıfı görmemiz için açtım. Türkçeden on soru, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilimlerden onar soru var. Mesela şöyle bir Türkçeden başlayalım. Ne diyecek? Evet, soru altmış saniyelik bir sorumuz var ve bu soruyu yanıtladıktan sonra puanları alabileceğiz. Yanlış cevap verdik. Dolayısıyla bizi joker kullanmamızı istiyor. Cevabı görelim. on yedi ayrı yazılıyormuş dostlar. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Şöyle bir geri çıkalım. Evet dostlar, kısaca uygulama bu şekilde. Matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler ve Türkçe ile ilgili sorular var. Bu soruları tekrar ediyoruz. Konularımızı tekrar ediyoruz. Mesela şu yardım bölümüne bakalım. Burada beşinci, altı ve yedinci sınıfı bitirmiş öğrenciler için ders tekrarı yapmaları için hazırlanmış olan günlük testlerden oluşan eğlenceli bir uygulama. İçerikten bahsediyor. Yani zamanımızı çok fazla oyunlarla harcayacağımıza bu gibi Milli Eğitim Bakanlığı onaylı, Milli Eğitim Bakanlığı çıkışlı uygulamaları tercih ederek güzel zaman geçirerek hem de bilgilerimizi tazelemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine faydalı içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da ayrıca müteşekkir olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, esenle kalın dostlar.